Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün size katalog ayı fırsatlarından söz etmek istiyorum. Ve dolu dolu geçecek olan bu kampanya döneminden de şöyle bir göz gezdirelim istiyorum. Ağustos kataloğumuz gerçekten muhteşem bir katalog. Birbirinden güzel fırsatlar ve indirimler mevcut. Ben bu katalogda sayfaları tek tek geçmek yerine bir evdeki kullanılacak olan ya da kullanılması gereken ürünlerden söz etmek istiyorum. Yazın en çok yaptığımız şey duş almak. Büyük boy bir duş jelimiz var. Hatta bunun iki tane daha farklı renk ve içerikte olanı var. Ve avantajlı fiyatıyla katalogda. Her evde birkaç tane lavabo olduğunu düşünüyorum. Hemen hemen her gün en çok yaptığımız şeylerden bir tanesi sık sık elimizi yıkamak. Sıvı el sabunumuz. Yine duş alma boyutunda en çok saçlarımızda kullandığımız şampuan tarağıyla birlikte bu ay ballı sütlü serimiz Milk Honey şampuanımız yine avantajlı ürünler arasında. Her evde herkes gerçekten düzenli olarak duş alıyor ve yazında en çok deniz ve havuz kullanılıyor. Hijyen temizliği anlamında günde bir kez mutlaka kadın, çocuk, erkek herkes tarafından kullanılması gereken bir ürün. Ayrıca yazın havuz ve deniz sonrası da vücutta herhangi bir şey kullanmak yerine ben Feminelli'yi kullanmanızı öneriyorum. Gerçekten memnun kalacağınızdan şüphem yok. Yine yazın ayaklarımız en çok ayakkabı içerisinde kaldığında terle birlikte kokudan rahatsız oluyor. Bacaklarımız uzun süre ayakta kaldığında ağrıyor. İşte bunları gidermek için büyük boy ayak spreyimiz avantajlı fiyatıyla kataloğumuzda yine indirimde. Burada şundan söz etmek istiyorum. Komple bacağınıza sıkabilirsiniz. Yine bir tavsiye, eğer dolapta tuttuktan sonra banyo sonrası ayak ve bacaklarınızda kullanacak olursanız muhteşem bir ferahlık, rahatlık hissedeceksiniz ve ayak kokusu da büyük ölçüde geçecek. Selülitten şikayetçiyim. Yazın yüzüyorum, yürüyüş yapıyorum, spor da yapabiliyorum. Kışın çocuklardan çok fırsat bulamıyorum diyorsanız işte bize yine bu ayın avantajlı serisinde Body Perfect serisinin döner başlığı uçlu ucuyla satışa sunulmuş bir selülit ürünü görüyorsunuz. Bu ürünümüz sıktığında ürün dışına çıkıyor ve sorunlu bölgelerde kullanıyoruz. Hem kremi sürüyoruz hem de masaj yapıyor. Burada şundan söz etmek istiyorum. Mutlaka yaz olduğu için ve hava çok sıcak olduğu için yaz kış olması gerekiyor ama yine yazın dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi günde 2-2,5 litre su içmek, mümkün mertebe taze sebze ve meyve kullanmak.
Ve spor yapıyor olabilmek tabii ki çok önemli. Eğer bununla birlikte Body Perfect serisinin selülit jelini kullanacak olursak ciddi anlamda sonuç alacağız. Body Perfect serisi 4 yıl önce Portekiz'de vücut ürünleri grubunda derece alan muhteşem bir ürün. Yine birkaç aydır kataloğumuzda bir ürünümüz var yeni çıkan. Love Nature adı altında satışa sunuldu. Yağlı cilt için, kuru cilt için, karma cilt için rahatlatan bir serimiz var, Papatya. Ve ben bu katalogda size avantajlı ürün yelpazesinde yağlı ciltler için, sorunlu ciltler için bu ürünümüzü anlatmak istiyorum. Bir yıkama jelimiz var. Mutlaka yüzümüzü yıkama jeliyle yıkamalıyız. Ardından bir parça pamuğa toniği döküp yüzümüzü silmeliyiz ama göz çevremize tonik götürmemeliyiz. Ve yüzümüzdeki yağ dengesini orantılaması anlamında da bir kremimiz var. Eğer bu şekilde kullanacak olursak çok ciddi sonuç alırız. Cildimizde sivilceler varsa kurutucuların üzerinde kurutucu solüsyonumuzu kullanabiliriz. Ve yine cildimizde sorunlu olan yerlerde bakteri ürememesi anlamında yeşil olan kısmı. Sonra dışarı çıkıyorsak, okula gidiyorsak, işe gidiyorsak ten rengi kısmını sürdüğümüzde yüzümüzde herhangi bir sorun yok gibi gözükecek. Ama lütfen unutmayın ki cilt bakım ürünleri de aynen yemek yapıyor gibi kullandığımız ürünlerden bir tanesi eksik olursa çok iyi sonuç alınmayacaktır. Ve unutmamak gerekir. Genellikle müşterinin tercihi yüzüme bir krem istiyorum. Yüz temizlenmeden ve toniklenmeden ne kadar pahalı, ne kadar kaliteli olursa olsun hangi kremi sürersek sürelim iyi sonuç alamayacağız. O yüzden temizliğine, temizlemesine ve toniğine çok dikkat etmek gerekiyor. Bir de yine yağlı ciltler için bir maskemiz var. Özellikle burun üzerindeki siyah noktaların temizlenmesi anlamında ve yüzdeki yağ dengesini dengelemek anlamında maskemizi kullanabiliriz. Yani kısaca söz edecek olursak yıkama jeliyle yıkadık, cildimizi tonikledik ve yüzümüze kremimizi sürdük. Eğer maske kullanacaksak yüzümüzü yıkadık, maskemizi yüzümüze sürdük. Bir 15 dakika kadar bekletiyoruz. Sonra duruluyoruz. Ardından toniğimizi, ardından kremimizi sürüyoruz. Eve geldiğimiz andan itibaren kurutucu solüsyonu sivilcelerin üzerine kullanabiliriz. Mümkünse gece cildimizi temizledikten sonra yatana kadar 3-5 kez kullanmalıyız. Ama burada şunu da ifade etmek istiyorum. Yağlı yiyeceklerden uzak durmak, gazlı içeceklerden uzak durmak, kızartmalardan tabii ki mümkün mertebe uzak durmak cildimiz için çok önemli diye düşünüyorum.
Bu Love Nature serisi yeni çıkan ve çok uygun fiyatıyla satışta, değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Yine Ekolajen serisinin maskesi ve peelinginden söz etmek istiyorum. Cildinizde lekelenme sorunu varsa, doğum sonrası lekesi, güneş lekesi, sivilcelerden arta kalan lekeler gibi cildimiz için haftada 2 kez kullanabileceğimiz bir maske ve scrub var burada. Maskeyi yüzüme, scrub'la yüzümü temizledim. Yüzümü temizledim, tonikledim, scrub'ı yüzüme sürdüm. Hafif nemli olmak kaydıyla elimde yuvarlak hareketlerle masaj yaptım. O zaten aşağıya doğru sanki bir kese yapıyormuşçasına dökülüyor. Ardından maskeyi sürüp 10 dakika bekletip durulayıp tonikleyip nemlendirecek olursam yüzümdeki lekelerin ciddi anlamda azaldığını göreceğim. O yüzden Ekolajen serisinin maske ve peelingini de tavsiye ediyorum. Evet, başka ne var düzenli kullanılan ürün gamında? Herkes en az dişlerini günde bir kez fırçalıyor. Büyük boy diş macunlarımız var bu katalogda. Yine avantajlı ürün grubunda. Çocuk genç, yazın güneşe çıkıyoruz, yaşlı. Güneşe çıkmadan evvel mutlaka güneş ürünü kullanmalıyız. Havuz ve denizde eğer tatilimizde değerlendireceğimiz şeylerden bir tanesi ise asla güneş kremi ya da koruyucu bir ürün olmaksızın dışarıya çıkmamak lazım. Ve güneş sonrası hem renginizi koruması hem de sizi rahatlatması anlamında bir losyonumuz var. Bu losyonu da eğer buzdolabında tutup denizden geldikten sonra duşunuzu alıp üzerine sürecek olursanız vücudunuzun ciddi anlamda rahatladığını hissedeceksiniz. Muhteşem bir ürün. Bu ay bir yeni ürünümüz çıktı. Hem nemlendirme özelliğine sahip hem fondöten özelliğinde. Bununla birlikte cildimize nem veriyor. Cildimizde eğer bir sorun varsa o sorunu da dengeliyor ve aydınlatıyor. Bu ürünümüz nasıl bir ürün dersek hemen şöyle kolumda bir göstermek istiyorum size. Ben çok beğendim. Kapatıcı özelliği çok fazla gerçekten. Ve bakın yumuşacık. Hep birlikte bunu görüyoruz. Kapatma özelliği nedir? Bu geçici olarak kapatma sağlarken düzenli kullanıldığında da cildimizin ciddi anlamda korunmasını sağlıyor ve leke oluşumunu engelliyor. Gerçekten muhteşem bir ürün. Kokusu da çok güzel. Evet, size hep birlikte gösterdim. Kapatıcılık özelliği fevkalade.
Ben evet, Amerika dendiğinde New York'u hep merak etmişimdir. New York deyince ışıl ışıl binalar, gece hayatı, şık hanımlar, beyler, eğlence, gezme, muhteşem binaların olduğu bir şehri hayal ediyorum. Ve bu ay katalogda yeni bir kokumuz var. New York adı altında satışa sunulmuş. Gözünüzü kapattığında New York hayal edeceksiniz. Gerçekten muhteşem bir koku, benim de hayal ettiğim şehirler arasında. Ve bu ay katalogda yine böyle dağlarda, bayırlarda uçuşan güzel bir kadın hayal edin ve o kadın siz olun. İşte Voyager kokumuz enerji kokusuyla muhteşem zinde kılacak sizi ve satışa sunduğunuzda denetmek istediğinizde fevkalade sonuçlar alacaksınız. Benim size önerim, lütfen katalogdan birkaç tane ürünü seçin, test ettirin, denetin, tavsiyeyi o şekilde yapın kişilere. Hani bu ürünümüz güzeldi demek yerine bu ürünümüzü bir kişilerin kullanması konusunda onlara önerin. Evet, gözümde makyaj varsa yağlı krem ya da vesaire bir şeyle çıkarmak yerine mutlaka yüz göz makyaj temizleme jeliyle temizliyor olmam lazım. Onu da hemen bu tarafa alıyorum ve baştan itibaren sayıyorum. Bir eve lazım ürün grubunda neler var? Ayak spreyi kadın erkek çocuk tüm gün ayakta kalanlar için, sık yıkananlar için büyük boy duş jelimiz, elini sabunlamak için sıvı el sabunu, bir ballı sütlü şampuan, Feminelli ürünümüz, diş macunumuz, göz makyaj temizleme ürünümüz. Yağlı ciltler için en uygun fiyatta Love Nature serisini size anlattım. Selülitli bölgeler için dedim ki evet, katalogda sporla birlikte kullandığımızda Portekiz'deki yarışmada derece alan bir ürünümüzden söz ettim. Ekolajen serimizden söz ettim. Doğum ve lohusa lekelerinin giderilmesi amaçlı CC kremimizden söz ettim. Kapatıcılık özelliğine sahip, güneş koruma özelliğine sahip. Güneş ürünümüz ve koruyucumuz Hayal Şehir, Rüya Şehir New York'tan söz ettim. Voyager özgür kadının kokusu dedim. Evet, ıslak kuru kullanabileceğimiz bir göz farımız var. İsterseniz farınızı kuru kullanabilirsiniz aplikatörle. İsterseniz aplikatörü hafif muslukta nemlendirip Göz farında olarak kullanabileceğimiz ışıltılı, parlaklık saçan bir göz farımız var. Ve burada yine bu ay satışa sunulan Divan serisinin allığından söz etmek istiyorum. Açık renk kısmını göz altına koyuyoruz. Diğer kısmını da alta, sonra fırçayla her ikisini birleştiriyoruz. Yanaklarımız ışıl ışıl, pırıl pırıl ve muhteşem bir görünüme kavuşuyor. İşte bu ayın avantajlı ürünleri. Peki bu ay ne var? Bu ay gerçekten muhteşem indirimlerin yer aldığı kampanyalar da var. Kataloğumuzda güzel ürünler var. Biraz sonra onu da size anlatacağım. Hemen birkaç saniye sonra tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.